Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Görüşmeyeli umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlere şu sıralarda, şu son dönemlerde yaptığım bir makyajı, günlük makyajımı göstereceğim. Ve hazırsanız hemen başlayalım. Zaten biraz böyle acelem var. Hemen yapıp çıkacağım. Ee, üzerimi falan giydim. Ne ile başlıyorum? Daha demin yüzümü nemlendirmiştim. Çünkü saçımdan da anlayacağınız üzere daha demin duş aldım. <laughs> O yüzden bu kadar kabarık taradım direkt ve yüzümü nemlendirdim. Sonrasından B B cream kullanıyorum. Bunu e, birkaç hafta önce aldım ve o kadar memnun kaldım ki kesinlikle almalısınız. Yüzünüzü nemlendirmeden bunu kullanabilirsiniz. O kadar hafif ki, o kadar e, güzel ki bunu nerelere uyguluyorum? Gözümün altına, biraz alnıma, burnumun kenarlarına, dudağımın üzerine biraz daha ürün alıyorum. Çünkü bayağı ince bir yapısı var. Çeneme ve böyle e, belirli noktalara, hani sivilcelerimin, koyuluklarımın olduğu yerlere dağıtıyorum. Direkt parmağımı alıyorum ve ürünü dağıtıyorum. O kadar güzel, o kadar e, hafif ki. Yani fondöten kullanmanıza asla gerek yok bu yaz. Bunu alın. Çok memnun kalacaksınız ve bana teşekkür edeceksiniz. Şöyle dağıtıyorum. Sivilcelerimin üzerine. Şöyle dudağımın şu tarafları falan biraz koyu oluyor benim. Kenarları, altı. İyicene dağıttım. Ve sonuca bakar mısınız? Hiçbir şey sürmemişim gibi duruyor. Müthiş bir ürün. Sonrasından Too Faced'in e, kapatıcısını alıyorum. Ve bunu şuraya uygulayacağım. Buraya, biraz burnumun kenarına tekrardan, şuralara. Çok minik ama. Bu kadar. Biraz da şuraya geçebilirsiniz ve şuraya. Sonra süngerimi alıyorum. Süngerimi ıslatmadım. Islatmadan kullanıyorum ve dağıtmaya başlıyorum. Siz nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? Beni özlediniz mi? Ben sizi gerçekten çok özledim ve video çekmeyi de çok özlemişim. Hatta sabahtandır acaba nerede çeksem diye düşünüyorum videoyu. Ee, bayağı bir heyecanlandım. <laughs> Evet, heyecanlandığımı buradan anlayabilirsiniz. Kaşıma kapatıcı geçtim. Allah'ım yarabbim. Bunu güzelce dağıtıyorum. Sonra dağıttıktan sonrasından pudra uygulayacağız ama çok minik. Çok çok minik bir pudra uygulayacağız. Göz altlarını sabitlemek için onu da uyguluyorum. Pudramı alıyorum. Laura Mercier'in Translucent pudrası bu. Yıllardır kullanıyorum ve çok memnunum. Biraz aldım şöyle. Fırçamı alıyorum.
Fazlalıkları attım. Gözümün altına pıt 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 yerleştiriyorum. Ve T bölgenize de şuralara geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok çok minik kullanıyorum ben. Alıyorum çok hafif. Fazlalıkları atıyorum ve geçiyorum. Doğallığa bakar mısınız? İnanılmaz bir ürün gerçekten. Bu yazın kurtarıcısı benim için bu olacak kesinlikle. Şimdi geçtik kaşlara. Kaşlarımı ilk olaraktan tarıyorum. Sonrasından arkadaşlar seyrek olan yerlerini dolduruyorum. Bu kadar mesela yeterli olacaktır. Ve kaşlarımı doldurduktan sonrasından da tekrardan kaşlarımı tarıyorum. Ee, öyle daha doğal duruyor. Kaşları da doldurduktan sonra The Balm'ın Bahama Mama isimli bronzerını kullanıyorum. Yüzümü kontürleyeceğim. Şöyle biraz aldım. Sonra buraya pıt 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 uyguluyorum. Bu arada çok ışık vardı. Camı falan kapattım. Perdeleri önüne çektim. Çünkü makyajım görünmüyordu. Şimdi bunları yaptıktan sonra e, NARS alıyorum. NARS Orgasm ve e, allığımı şöyle bir fırçayla yüzüme uyguluyorum. Şöyle şu yukarıdan başlıyorum ve bunu buraya uyguluyorum. Yaz sonuçta allığı biraz da olsa abartabilirsiniz. Zaten şu son zamanlarda allık kullanmak gerçekten çok trend oldu. Ben eskiden allık kullanmayı hiç sevmezdim. Ee, hele ki böyle kırmızı olacak asla. Ama e, sevmeye başladım gerçekten. Burnumun ucu için e l f'in şu aydınlatıcısını kullanıyorum. Minik bir fırça yardımıyla şöyle burnumun ucuna dokunduruyorum. Bir de buraya geçiyorum. Aydınlatıcı olarak Milk'in şu Lit isimli krem aydınlatıcısını, stick aydınlatıcısını kullanıyorum. Yani kremsi bir yapısı var. Şöyle alıyorum parmağımla direkt. Direkt eriyor. Ve bunu da şuraya koyuyorum ve yukarıya doğru dağıtıyorum. Wow. Aynı şekilde diğer tarafa da geçiyorum aydınlatıcımı.
Bugün biraz daha detaylı göstermek istiyorum aslında nasıl makyaj yaptığımı. Bir de eğitici, yani bir eğitmen değilim tabii ki de bu konuda, ya bir sertifikalı make-up artist değilim ama biraz daha eğitici şeyler göstermek, çekmek istiyorum. Makyajlar yapmak istiyorum. Bu da ilk adım olsun. Küçük küçük başlıyoruz. E, iki tane fırça alıyorum. Bir tanesini tüm göz kapağıma far uygulamak için kullanacağım. Bir tanesini de katlanma bölgesine far uygulamak için kullanacağım. İlk olaraktan kendim oluşturduğum e, M A C far paletimi alıyorum. Rengi alıyorum. Bu soft brown olması lazım. Bunu alıyorum ve tüm göz kapağıma bunu geçiyorum. Bunu yaptıktan sonra daha koyu bir e, far alıyorum. Ben şu ikisini karıştıracağım. Diğer fırçamı alıyorum. E, bununla bunu karıştırıp e, katlanma bölgesine uyguluyorum ve her zaman e, fazlalıkları atıyorum. Bu arada far gitti. Şu iki farı da aynı bu şekil şöyle şöyle dağıtıyorum. Ve katlanma bölgesine iyicene yediriyorum. Şu sonları da hafiften yukarıya doğru çekiyorum. Yani kaşımın bitiş noktasına doğru. Daha böyle çekik bir göz e, yaratabilmek için bu adımı uygulayın. Aynı şekilde diğer gözüme de far geçiyorum. Sonrasında daha sert, daha küçük bir fırça alıyorum ve e, daha demin kullandığım katlanma bölgesi için kullandığım iki farı karıştırıyorum ve alt kirpik diplerime geçiyorum. Bu arada arkadaşlar hayatımda şu an inanılmaz şeyler oluyor. Ee, ama şimdilik sizlerle paylaşamıyorum. Gerçekten kusura bakmayın. Yani paylaşmak isterdim ama paylaşamıyorum. Ee, ileriki videolarda mutlaka paylaşacağım. Günlük makyajlarımda bir önceki videolarımı izlediyseniz asla eyeliner kullanan bir insan değildim. Genelde o eyeliner efektini farla yapıyordum. Ama son zamanlarda cidden çok hoşuma gitmeye başladı. O yüzden e, kahverengi tonlarında bir eyeliner alıyorum. Şu ortalardan başlayıp eyeliner kuyruğumu çekiyorum. Şöyle geçiyorum çok minik minik. Bu kadar basit aslında. Bunu yaptıktan sonra tekrardan çok hafif buraları dağıtıyorum. Yani o eyeliner görüntüsünü, şerit gibi duran eyeliner görüntüsünü istemediğimden dolayı burayı çok hafif dağıtıyorum.
Ve far gibi görünüyor. Fark ettiyseniz gözler daha çekik görünmeye başladı ve yüzümün şekli çok da böyle göze batmamaya başladı. Çünkü öncesinden göz makyajını yapmadan öncesine giderseniz şimdi arka doğru ilerlersiniz. Görürsünüz ki yüzüm ve yanaklarım çok fazla ön plandaydı. Şimdi her şey dengelendi. Ya ben öyle düşünüyorum. Maskara geçeceğim ama ilk olaraktan kirpiklerimi kıvırıyorum. Şu an biraz daha yavaş yapıyorum. Genelde gün içerisinde sabahları daha hızlı yapıyorum bu makyajı. Sadece üst e, kirpiklerime maskara geçeceğim. Bu arada şu glow'a bakar mısınız? Çok doğal görünüyor ve çok hoşuma gidiyor. Göz makyajını da tamamladım. Şimdi son olaraktan tekrardan aydınlatıcımı alıyorum. Şöyle minik bir fırça yardımıyla göz pınarlarımı aydınlatıyorum. Aynı şekilde kaşlarımın altını aydınlatıyorum. Ve göz makyajımız da bu şekilde bitti. Sıra geldi dudaklara. Dudaklarım için M A C Strip Down kullanıyorum. Dudaklarımı çerçeveliyorum ve sonrasından dolduracağım. Cildim şu an inanılmaz sağlıklı görünüyor. Bakın çok güzel. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Bana teşekkür edeceksiniz. Elif iyi ki varsın diyeceksiniz. Bir de e, bunun güzel bir yanı daha var. O da hem nemlendiriyor hem de bir güneş koruyucu fonksiyonu var. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle almalısınız. Bu arada bendeki rengi medium. M A C'in Taupe isimli rujuyla dudaklarımı dolduruyorum, dokunduruyorum çok hafif. Ve voila. Hazırım. Güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Ama son olaraktan da M A C Fix Plus kullanıyorum. Tara! Tarararara. <laughs> Yani son zamanlarda yaptığım günlük makyaj bu şekildeydi. Umarım e, güzel, beğendiğiniz, faydalı, e, yararlı bir video olmuştur. Kanalımda yeniyseniz, bu videoyla beni tanıdıysanız merhabalar, ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz her birinizin desteği benim için çok özel ve çok kıymetli. Şimdiden like atan atmayan herkese çok teşekkür ederim. Görmek istediğiniz videolar varsa yorum kısmında tekrardan bunu belirtebilirsiniz. Seve seve istediğiniz videoları da çekerim ya da çekmeye çalışırım. Ve beni Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan beni bulabilirsiniz. Elif Ley, iki i ve iki e ile, yani E L I I F L E E Y.
Evet, oradan beni bulabilirsiniz. Bu arada dediğim gibi daha da aktif olmaya çalışacağım. Hem Instagram'da hem YouTube'da. Bir dönemden geçiyorum şu an için. Ee, ama geçtiğim zaman da böyle bir oh dediğim zaman da sizlerle e, nelerden geçtiğimi, neler yaşadığımı tabii ki de paylaşacağım. Evet, bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hoşça kalın.